Bir yere mi gidiyorsun?
Evet, ben arkadaşlarımla görüşeceğim.
Bana haber verme zahmetinde bile bulunmadın kızım.
Dışarı çıkmadan önce ne birinden izin almama ne de haber vermeme gerek yok.
Maha, bu nasıl davranış? Bana haber vermeden mi geldin? Annemle ben senin için ne kadar endişelendik biliyor musun?
Bunu annene söyle. Ben küçük bir çocuk değilim.
Abi ben düşündüm de bence buradan taşınmalıyız. Yani buradan daha iyi bir yere. Bence bu hepimiz için...
Hepimiz mi? Bu evi ve çevreyi terk etmek istiyorsan hiçbir itirazım yok. Ama ben istemiyorum.
Eminim Daniel abim sizin evsiz kalmanıza müsaade etmez.
Eğer kendi hisseni Faysal'a devredersen o zaman Faysal'ın hakkı artacak ve Daniel istese bile burayı satamayacak.
Senden Kalan yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.